Yeni ücretsiz hem de online bir Marvel oyunu geliyor. Bugün yeni fragmanla beraber duyuruldu. Marvel Rivals olacak ismi. Detaylarını konuşalım hadi. İlk önce şundan bahsedeyim. Dediğim gibi oyun ücretsiz ve 6v6 bir PvP olacak. Yani bayağı Overwatch 3 geliyor ama bu sefer Marvel karakterleriyle oynuyoruz. Fortnite gibi sezon sezon hikayeyi genişletecek şeyler de planlamışlar. Asgard ve 2099 Tokyo gibi mekanlarda olacakmış. Hatta bazı karakterler beraber çalışıp ortak yeni bir skill atabiliyorlarmış. Fena sardı bunlar. Konu olarak şu yazıyor, birebir çeviriyorum. Zalim diktatör Dr. Doom ile 2099 yılındaki gelecekteki mevkidaşı arasındaki acımasız çatışma sayısız evrenin zaman akışı karmaşıklığında çarpışmaya zorlar. Yani anladığım kadarıyla Dr. Doom ve varyantı sayesinde PvP arena modu açılıyor. Ya da varyant değil de gelecekteki hali diyelim. Bir tık Secret Wars çizgi romanındaki Beyonder gibi bir şey olacak sanırım bu oyundaki Doom. Etraf da bu arada parçalanabilir olacakmış. Ve Mayıs'ta da kapalı beta başlıyormuş. Sitesinden başvurabiliyorsunuz. Steam sayfasında yazana göre Türkçe dil desteği de olacakmış. Peki iyi güzel de bu oyunu kim yapıyor? NetEase diye bir firma. Mobil oyunlarla alakanız yoksa daha önce duymamış olabilirsiniz. Çünkü evet, mobil oyun odaklı bir firma NetEase. İşte bende de şüphe burada başlıyor. Normalde Overwatch'u çok seven birisi olarak ben bu oyun duyurusuna heyecanlandım. Ama işte yapan firma bir çıksın da şu beta'da falan hadi alfada bir görelim ya dedirtti. Her türlü ben buna bayağı zaman gömeceğim gibi. Çok rezil bir şey çıkmadığı sürece. Mayıs'taki kapalı alfayı alırlar beni de umarım yani, çünkü çok denemek istedim. Bir sürü Marvel karakteri olacakmış çıktığında bu arada ve zamanla eklenmeye devam edecekmiş. Spider-Man'i ise Yuri Lowenthal seslendiriyor burada da. Insomniac oyunlarında tanıyorsunuzdur kendisini. Çok yetenekli bir ses aktörü bence. Bakalım, heyecanla bekliyorum. Bir sonraki habere geçmeden önce kısa bir haber vereyim. Marvel Spider-Man 3'ten de bir şeyler sızdı arkadaşlar. İki tane önemli karakterin konsept çizimleri de dahil. Burada gösteremiyorum biliyorsunuz, telif işleri. Ne? Geekolik Discord sunucusunda olabilir miymiş? Benim haberim yok bu konu hakkında ama hani isterseniz bir bakın. Ama devam etmeden önce size Gaming Gen'den çok güzel bir monitör önereceğim. Asus ROG Strix XG259QN. 24,5 inç Full HD çözünürlüğe sahip bu monitör keskin ve net görüntüler sunar. Detayları mükemmel bir şekilde sergiler. 380 Hz'lik olağanüstü bir yenileme hızıyla oyunları ultra akıcı bir şekilde oynamanıza olanak tanır. 0.3 ms'lik tepki süresi ise hareket bulanıklığını minimuma indirir. Hızlı tempolu oyun ve sahnelerde bile net görüntüler sağlar. IPS panel geniş görüş açıları ve canlı renkler sunar. FreeSync Premium teknolojisi ekran yırtılmalarını ve takılmaları önler. Böylece oyunlar için kesintisiz ve akıcı bir oyun deneyimi sağlar. İnce çerçeveli tasarımı ile modern ve şık bir görünüme sahip olan bu monitör masaüstü kurulumunuzu estetik bir şekilde tamamlar. HDMI ve DisplayPort girişleri çeşitli cihazlarla kolayca bağlantı kurmanızı sağlar. Asus'a özgü Game Plus sıcak tuşu ise oyun içi iyileştirmeler sunar. FPS sayacı, nişangah özelleştirmesi gibi özelliklerle donatılmıştır. Asus ROG Strix XG259QN özellikle rekabetçi e-spor oyuncuları ve hızlı tempolu oyunları tercih edenler için idealdir.
Yüksek yenileme hızı ve düşük tepki süresi FPS ve yarış oyunları gibi hız gerektiren oyunlarda avantaj sağlar. Ayrıca profesyonel kullanımlar ve genel multimedya ihtiyaçları için de mükemmeldir. IPS panelin sunduğu geniş görüş açıları ve canlı renkler sayesinde. Detaylı bakmak isteyenler için ürün linkini açıklamaya bırakıyorum. Bir sonraki büyük haberimiz ise daha önce konuştuğumuz Spider-Man 4 ile ilgili. Tom'un Spider-Man 4'ü. Geçenlerde hikayeyle ilgili planlarını detaylıca konuştuk, o yüzden girmeyeceğim. Kısaca Sony paralel evren hikayesi ve John Watts'ın devam etmesini istiyordu. Disney ise hayır, yeni bir yönetmen ve ayağı yere basan bir hikaye diyordu. Disney bu savaşı kazanmış gibi duruyor. Çünkü yeni yönetmen arayışındalar film için. Ve en büyük aday ise şu anlık Justin Lin'miş. Kendisini Fast and Furious serisiyle biliyorsunuzdur belki. Ben hiç izlemedim, o yüzden yorum yapamıyorum. Çekimler de Eylül veya Ekim gibi başlıyormuş. Bu yönetmen seçimine sinirlenenler çok olmuş. Şimdi bence ilk önce şöyle bir sıkıntı var burada arkadaşlar. Film çekimleri Eylül'de başlıyor ve sizin daha yönetmeniniz mi yok? Çekimler bu kadar yakınsa eğer bu demek ki senaryo hazır ya da hazıra yakın. E abi, yönetmen seçmeden siz senaryoyu yazdınız, her şeyi ayarladınız. En sonunda gel abi hadi yönet derseniz işte klasik sıkıcı bir MCU filmi olur yine. Lin'in gelse de çok bir etkisi olmayacaktır ki bence, zaten hali hazırda bitmiş bir işe giriş yapıyor. Eğer iyi bir aksiyon yönetmeni ise, ki çektiği filmler aksiyon olarak çok seviliyor, en azından iyi aksiyon sahneleri olan bir Spider-Man filmi izleriz ama her türlü yanlış bu ya. Bu kadar sipariş iş yapa yapa iyice kalitesi çöktü MCU'nun. Umarım yanılırım tabii ki. Çok iyi bir film izleriz falan ama şimdi söyleyeceğim boktan bir iş izleyeceğimiz endişemi çok arttırıyor. Zendaya'nın geri döneceği söyleniyor. Abi, No Way Home'un finalini bir tek ben mi izledim? Daha önce de Zendaya dönecek falan deniyordu da ben kısa bir rolü olur, Peter gördüğünde üzülür falan geçer diye düşünmüştüm. Bu seferki söylentiler ve sızıntılar ise bayağı başrol olarak geleceği şeklinde. Yapmayın abi. Bakın ne olur yapmayın. Bunun dışında yeni Spider-Verse filmi geldi arkadaşlar. Yani kısmen kısa film. Spider-Man Within isimli 7 dakikalık bu kısa filmde Miles çok sessiz ama ölümcül bir düşmanla başa çıkmaya çalışıyor. Anksiyete. Yani izledim ve öyle bir işti bu da. Çok bir şey beklemeyin. 10 üzeri 6'lık bir iş bence. Kısa film olarak da öyle oha dedirten bir konu veya yaratıcılık barındırmıyor. İyi görseller ve iyi ses tasarımıyla bir hikaye izliyoruz. 7 dakika abi zaten. İzleyin bence, bir şey kaybetmezsiniz. The Last of Us 2. sezon çekimleri de devam ediyor halen. İlk önce Pedro Pascal'ın çekimlerinin bittiğine dair haber çıktı ama sonra HBO tarafından yalanlandı bu. İlk önce Joel'un çekimleri bitti diye haber çıkınca ben de dahil bir sürü kişi esprili paylaşımlar yaptı da kaldı öyle o da. Ya bence zaten bitmesin daha Pedro'nun çekimleri. Abi oyunda gördüğümüzden daha uzun görelim biz de bari de daha çok bağlanalım, daha da çok üzülelim. Acı çekmeyi seviyorum. Ve son olarak da Kotaku'nun haberine göre GTA 6 2025 sonuna, hatta belki 2026'ya ertelenebilirmiş. Şimdi biz bu konuyu daha önce konuştuğumuzda 2025 sonbahar olası görmüştüm ben ama 2026'ya da ertelemeyin be abim. Yani 14 senedir bu oyunu bekliyoruz sizden ve daha çıkış tarihini duyuralı 5-6 ay oldu. E abi biraz hesaplayın artık bunu da yani.
Beklenenin gerisinde kaldıklarını, o yüzden erteleyebileceklerini söylüyor haber. Yapmayın şunu da hesap edin artık. 7-8 senedir falan duyuru bekliyor millet sizden. Bakalım ne olacak bu olayda. Ya 2025 sonbaharı ben hala olası görüyorum dediğim gibi. Ama 2026'ya da erteleneceğine de inanmıyorum. Bir de geçen Digital Foundry GTA 6'nın PS5'te kaynak çözünürlükte yani native 4K 60 FPS oynatamayacağını söyledi. Buna herkes şaşırmış ama bence normal. Çünkü özellikle native diyor burada. Native 4K 60 FPS oyunun konsolda yok galiba zaten hiç. <laughs> İlla ki örneği vardır da çok az. Bir de GTA 6 gibi devasa bir oyunu yapamazlar bence de. Yine her oyunda olduğu gibi upscale versiyonu ile gelir diye düşünüyorum. Bakalım. Bir de videoyu bitirmeden önce önemli bir duyuru geçeyim. Cumartesi günü bölüm sonu sorularının yeni bir bölümü geliyor ve bu seferki konuğumuz birçok insanın beklediği kişi. Tahmin etmesi çok zor değil bence çünkü çok isteniyordu. Kendisiyle 1 saat 17 dakikalık harika bir video hazırladık size. Daha devamı da gelecek. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok sevinirim. Artık bölüm sonu soruları videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.